Mis gibi bir hava ve Hindistan'dan hepinize merhaba. Hava gerçekten şahane, sıcacık, mis gibi. Şurada oturmaya bayılıyorum güneşte. Şimdi evden ayrılıyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nereye, nereye? Ben de bilmiyorum. Rajan bana dedi ki 15 dakika sonra eve geliyorum, sen de hazırlan. Ben de dedim tamam, nereye gideceğiz? O da dedi ki yani bir şey demedi henüz. Hala bir şey demedi. Yani ben de bilmiyorum nereye gideceğimizi. Ama biliyorsunuz biz normalde bugün Delhi'deydik. <laughs> Perşembe günü gidiyoruz. Bugün salı, bir tek yarın var işte. Perşembe günü sabah böyle yola çıkıyoruz. Delhi'ye gidiyoruz. O süreç için yaklaşık bir 10-12 günlük bir gezimiz olacak. Hindistan'ın belirli bölgelerinde ve şehirlerinde. Ben de o bölgelerde ziyaret edeceğimiz yerlerle ilgili tarihi, dini, kültürel böyle araştırmalar yapıyordum. Çekeceğimiz videolarda daha böyle net konuşabilmek için. Çünkü bu vloglar biraz daha günlük vloglardan çıkıp artık Hindistan'ın belirli yerlerini göstereceğimiz ve benim bunlarla ilgili bilgi vermem gereken videolar olacak. Bir tane çocuk gördük şimdi. At arabasını kullanıyor. Hoşumuza gitti çok. Hala nereye gideceğimizi anlamadım. Çünkü şu an Rajan'ın spor salonunun önündeyiz. Hemen şurası. Artık böyle camları falan takıldı. Şu alan. Şimdi bir elektrikçi gelecekmiş. Rajan ona bakmaya gitti. Benim de kuaförde bir işim vardı. Buraya yakın bir kuaföre gidiyorum. Ben de oraya geçtim. Şimdi tekrar buraya döndüm. Rajan'ın hala biraz işi var. Biz bir geziye çıkıyoruz. Biz Perşembe günü Delhi'ye gidiyoruz ve Cuma günü de Türkiye'den birisi geliyor. Hatta bana da bir şeyler getiriyor böyle ailemin gönderdiklerini falan. Onunla ilgili de sizinle video çekerim büyük ihtimal, yani bir video atarım. Bu kişi sizin tanıdığınız ya da takip ettiğiniz bir sayfa olabilir. YouTube'da Yeraltı ismiyle bilinen bir kanal. Aynı zamanda Instagram ve TikTok hesapları da var. Bu kanalın kurucusu Hindistan'a gelmek isteyen birisiymiş. Artık Hindistan denilince direkt akıla geldiğim için biz tanıştık, konuşmaya başladık ve onu bekliyoruz. Biz Perşembe günü yola çıkacağız. Cuma günü onu alacağız sabah saatlerinde. Önce Delhi, daha sonra Jaipur, Bikaner'de Fare Tapınağı'na gideceğiz. Çok heyecanlıyım gerçekten. Buraları ben de görmemiştim. Oradan da Varanasi'ye bir tren yolculuğu yapacağız. Gibi gibi böyle çok Değişik bir gezi olacak ve benim de gerçekten Hindistan'a bu arada Eylül'de geldik biliyorsunuz. Eylül'den beri genelde Pancap'tayız. Pancap'ın dışına çıkmadık. Ben Hindistan'ı özledim. Hindistan'daki tren yolculuklarını özledim. Hindistan'ı gezmeyi özledim yani. Pancap'tan biraz sıkıldım. Bu sefer iki Türk bir Hint olacağız. Bir Hint bir Türk değil, iki Türk bir Hint olacağız bu sefer. Bir 10-12 gün 3 kişi böyle beraber Hindistan'ı gezip çok değişik videolar çekeceğiz. Takipte kalın. Spor salonuna bakmaya gidiyoruz şimdi bir arkadaşımla beraber.
You can go upstairs also for a while.
ठीक है. I came to see painting. Huh? Ha, someone is here. Bir arkadaşımızın evine geldik şimdi.
Dancing करके दिखा दो।
Hello Danvi. Danvi. Bhaiya kahan hai?
भैया आ गए, पापा आ गए, आओ पापा।
Namaste.
कुर No, ask him, ask her Kurkure खाने।
Namaste karo. Kurkure khani hai? Kurkure khani hai?
खाने।
Okay, namaste do. Namaste. Namaste. Where is your toys? These are your toys? Huh? You and me. Where is Danvi? Danvi kahan hai? This is Danvi. Oh.
ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ profit नहीं ना होना ਹੋਇਆ ਕਾਲ ਆਉਂਦੀ ਨਾ।
Come.
Thank you.
Thank you.
तू भी खानी है आपको कह रही।
Tu bhi khani hai. Hum hum hum.
मुझे भी आइसक्रीम दे दो please.
<laughs>
Thank you.
Le lo, khatam ho gaya. Le lo.
New ले low.
Oh, one more.
Thank you, बहुत अच्छी थी।
Oh, one more. Nom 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 nom. Hum hum hum.
Baba, Baba, मुझे चाय चाहिए।
मैं लेके आऊंगा।
ये बाबा मेरे
क्या चाहिए?
पापा टॉय लेके आएंगे।
कौन सा टॉय लेना है?
ये।
ਇਹਨੂੰ ਅੱਜ ਟੋਏ ਲੈ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਆ।
कौन सा टॉय लेना है मेरे बेटे ने?
Hint atıştırmalıkları eve, yani birinin evine gittiğinizde çayın yanında falan bunlar muhakkak geliyor böyle. Türkiye'de hiç olmayan şeyler bunlar. Kıtır kıtır.
You want?
क्या खाना है? ये खाना है कि ये खाना है?
No, no. No, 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 no. No. Mine. Mine. No. They are mine. No. Don't give Danvi.
आ गया।
No. No. No, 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 no. Ya. Oh.
पानी।
Oh.
हो जाइए।
नहीं, Toy कौन सा चाहिए?
No, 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 no.
चाहिए।
कौन सा है? ये है क्या?
Şimdi evde değişik bir şey
Panjiri?
Mama, you open.
bulduk. Bu neymiş bakalım.
पंजीरी बनाई थी मैंने घर पे ही, मूंग दाल की होती ना,
ओह
Oh, but why so much panjiri?
In cold time na, we make this.
हाँ
This is full of dry fruits and all.
हाँ ji,
I like panjiri.
बेसन दाल और गरम करके लेके आ,
क्या हुआ है? इसको मैं करता हूँ, करो भाई।
चाचू ये उतार दो ना, ये लो।
ये ले गरम करके लेके आ।
हाँ, It needs micro of.
Hey. देखा।
ओए गिर गई।
अच्छा. Kışın bunu böyle yiyorlar. Şimdi mikrodalgada ısıtacaklar bunu böyle.
वहाँ पे
Şimdi ısınıp geldi.
क्या तोड़ दिया?
Deneyeceğim ben de.
हाँ
दादी है देखो।
ओ तेरी,
गंदे काम नहीं करने, माम नहीं मिलना आपको। और
बिंदु
Very tasty.
डाल दिया।
क्या हुआ? क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ, Drama.
Drama.
चला जा नीचे।
Dünyanın en güzel çayı. Hana, the best chai in the world.
चंदा है तू वाला।
Chalo. Evet, artık gidiyoruz.
Thank you, कुछ कर दे।
Again, again.
Again.
I will also kiss you. Me.
चलो।
हाँ जी।
चलो बाय कर दो, फ्लाइंग किस कर दो।
Keyifliydi, yine güzeldi. Evet, şimdi nereye?
Where we can go in Amritsar?
Hava soğudu. Get cold now.
Evet.
Saat şu an 6'ya geliyor. Bayağı soğudu.
Evet. Ama Ganesh every time it is coming now, है ना?
Evet, hava değişti.
Evet, it is, yeah.
Ama birden de fark var yani. 5-6'dan sonra soğuk bayağı.
Al janam.
Bugün nasıldı? Güzeldi bence.
Güzeldi, but plan got cancelled. Where we were wanting to go.
Evet. Bir sonraki vlogda artık gezide mi oluruz bilmiyorum ama bir süre Amritsar'da olmayacağız. Hoşça kalın.